Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle artık yılın son ayı olan Aralık ayında okumayı planladığım kitaplarımı paylaşacağım. iki bin yirmi yılında okumayı planladığım tüm kitapları okumuş olsaydım belki biraz daha heyecanlı, biraz daha mutlu olabilirdim. Fakat benim hedeflediğim kitaplar arasında okuyamadıklarım var ne yazık ki. Zaman yetmediği için, bir şekilde yetiştiremediğim için. Umuyorum siz hedeflediğiniz bütün kitapları okumuş ve benden çok daha verimli bir yıl geçirmişsinizdir. Şimdi hemen ilk kitapla başlayalım. Bakalım Aralık ayında hangi kitapları birlikte okuyacağız. Bir süredir oldukça düzenli bir şekilde ve çok da severek masal kitabı okuyorduk. Fakat iki aydır masallardan ayrı kalmış olduk. Aralık ayında İtalyan masallarını okumak istedim. Aslında İtalyan masallarını yanlış hatırlamıyorsam Ekim ayı okuma listeme eklemiştim. Fakat yetiştiremediğimiz için ne yazık ki İtalyan masallarını okuyamamıştık. Bu nedenle yeniden Aralık ayı okuma listeme eklemiş oldum. Umuyorum ki severek okuyacağız ve İtalyan masalları sayesinde de masal okuma serüvenine de dönüş yapmış olacağız. Çünkü oldukça keyifliydi aslında. Her gün bir masal okumak oldukça hoşuma gidiyordu. Yalnız Çin masallarından sonra biraz soğuduk sanki masallardan. Ve yıl bitmeden okumak istediğim bir başka kitap. Bu kitabı bana Sercan tavsiye etmişti. E, okumamı çok istiyordu fakat ben sürekli ertelemiştim. E, artık daha fazla ertelemek istemediğim için Hasan Ali Toptaş'ın Ben Bir Gürgen Dalıyım adlı bu ince kitabını da Aralık ayı okuma listeme eklemiş oldum. E, konusunu bilmiyorum, hiç araştırmadım. İçeriği hakkında hiçbir fikrim yok. Tamamen e, Sercan'ın önerisine güvenerek, onun tavsiyesine güvenerek almıştım zaten. Ve yine onun tavsiyesiyle de Aralık ayı okuma listeme eklemiş oldum. Sadece duygusal olduğunu biliyorum. Bana çünkü okuduğun zaman ağlayabilirsin demişti. E, biraz duygusal konusu olduğunu biliyorum. E, onun dışında konusu hakkında hiçbir bilgim yok. Umarım severek okuyacağım kitaplardan birisi olacaktır. E, ve bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılının ortalarında her ay düzenli olarak Peyami Safa kitapları okumaya başladım. E, ve Peyami Safa kitaplarının sonuna yaklaştık artık. Aralık ayı için ise Peyami Safa'dan Canan kitabını seçtik. E, Canan kitabıyla da bakalım nasıl bir Peyami Safa tanımış olacağız. Çünkü gerçekten ama gerçekten bunu asla abartmıyorum. Her kitabında farklı bir Peyami Safa ile tanışıyoruz. E, kimisinde bakış açısı değişmiş oluyor. E, kimisinde farklı bir kurguyla yazmış oluyor. Kimisinde farklı bir konuyu ele almış oluyor. E, değişmeyen tek şey tasvirlerin mükemmelliği bence. Tasvirler gerçekten çok gerçekçi ve okurken kendinizi direkt o sahnenin içerisinde buluyorsunuz. Bunun dışında e, farklı yönleriyle tanışıyorsunuz onun kitaplarını okurken. Bu nedenle Canan kitabında e, nasıl bir Peyami Safa bizi bekliyor oldukça merak ediyorum.
Kasım ayındaki Peyami Safa kitabı da çünkü bizi bayağı şaşırtmıştı. Kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsederken onu da zaten sizlerle paylaşacağım. Bu arada elinizde olan bir kitapsa eğer birlikte okumak isterseniz okuma grubumuza katılabilirsiniz. Biliyorsunuz bunun için yorum yazmanız veya bana Instagram'dan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Ve Peyami Safa'dan sonra e, geçen sene Aralık ayında almıştım ben bu kitabı. Hatta almamıştım. Bu bana hediye gelen kitaplardan birisiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bir arkadaşım hediye almıştı bunu. Yürümenin Felsefesi. Yürümenin Felsefesi geçen sene oldukça meşhur bir kitaptı ve o dönemlerde ben gerçekten çok merak etmiştim. E, yürümekle ilgili yürümeyi ben zaten çok seviyorum ama yürümeye farklı bakış açılarından baktığını biliyorum. Farklı açılardan yaklaştığını biliyorum. E, bu yüzden severek okuyacağımı tahmin ediyorum. Güzel bir arka kapak yazısı var. Ufacık bir kesitini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yürümek iki mesafe arasında gidip gelmek değil, yaratıcı bir eylemdir. Hem kendi yalnızlığımıza çekildiğimiz hem de toplum olarak bizi dönüştürecek bir ayağa kalkıştır. Bu felsefi de bir kitap aslında. Dolayısıyla tam da felsefe kitaplarına başlamadan önce Ocak ayında umuyorum ki severek okuyacağım kitaplardan birisi olacak. Eğer sizin de kitaplığınızda varsa bunu da birlikte okuyabiliriz. Ve artık zannediyorum üçüncü ya da dördüncü kez okuma listeme aldığım bir kitap. Aralık ayında gerçekten artık ertelemeden bunu okuyacağım. Çünkü gerçekten çok üzülüyorum. Çok düzenli bir şekilde John Steinbeck'in bütün kitaplarını okudum, okudum. Sonuna geldim. üç tane kitap kaldı. Fakat neredeyse dört aydır, belki de beş altı aydır o üç kitabı okuyamadım. John Steinbeck'ten Bilinmeyen Bir Tanrı'ya. Bunu da artık dördüncü kez okuma listeme almış oluyorum. Ama gerçekten artık Aralık ayında ertelemeden okumak istiyorum. Bununla birlikte üç tane kitabı kaldı okumadığım. Artık e, Bilinmeyen Bir Tanrı'yadan sonra diğer iki kitaplarını da okuyup John Steinbeck serüveninin de sonuna gelmek istiyorum. E, iki bin yirmi yılında bitirmiş olmayı çok istiyordum. Fakat işte bir türlü e, sıra gelmedi ne yazık ki. E, çünkü çok fazla seri kitap okuma listeme aldım ben aslında iki bin yirmi yılında. O beni biraz geriletti bence. iki bin yirmi bir yılında çok fazla seri kitaplar okumamayı düşünüyorum bu nedenle. Ve aynı yazarın farklı kitaplarını her ay okumamayı yine bu nedenle istemiyorum artık iki bin yirmi bir yılında. John Steinbeck'in Bilinmeyen Bir Tanrı'ya adlı bu kitabını da dediğim gibi yeniden okuma listeme almış oldum. Bilinmeyen Bir Tanrı'ya John Steinbeck'in birçok kitabında olduğu gibi Kaliforniya'da geçen bir hikayeyi anlatıyor aslında bizlere. Kaliforniya'da yaşayan hırslı bir çiftçinin hüsran dolu hikayesini okuyacağız. Artık oldukça da merak ediyorum. Umuyorum ki Aralık ayında okuyacağım bunu da. John Steinbeck'ten hemen sonra bir tane de ince bir kitap eklemek istedim okuma listeme. Çünkü kalın kitapların arasında gerçekten çok fazla ihtiyaç duyabiliyorsunuz ince kitaplara. Emile Zola'dan Suçluyorum adlı bu kitabı seçtim. Emile Zola, Germinal sayesinde tanıştım ve çok sevdiğim yazarlardan birisidir aslında. Hatta kitaplığımda Yaşama Sevinci var yanlış hatırlamıyorsam, okunmak için bekleyen. Suçluyorum kitabını da oldukça merak ediyorum. Çünkü herkesin severek okuduğunu bildiğim kitaplardan birisi bu. Zaten oldukça ince olduğu için tahmin ediyorum ki bir günde okuyup bitirebileceğimiz kitaplardan bir tanesidir.
Emile Zola'nın ardından da bir iki ay önce okuma listeme alıp fakat ne yazık ki okuyamadığım kitaplardan birisini yine Aralık ayında yeniden listeme eklemiş oldum. Dostoyevski'den Tatsız Bir Olay. Dostoyevski'nin bu kitabını da oldukça merak ediyorum. Yine herkesin çok severek okuduğunu bildiğim kitaplardan birisi. Ayrıca Dostoyevski'nin kalemini de özlediğim için bu kitabı da Aralık listeme yeniden eklemek istedim. E, konusu hakkında hiçbir fikrim yok çünkü araştırmadım önceden. Birçok kitabın e, konusu hakkında fikir sahibi olmadan aslında o kitaba başlıyorum ben. Özellikle sevdiğim yazarın bir kitabıysa e, yazara güvenerek aslında o kitaba başlıyorum. Tatsız Bir Olay da onlardan bir tanesi olacak. E, Dostoyevski'yi çok sevdiğim için umuyorum ki bunu da e, keyifle severek okuyacağım Aralık ayında. Ve Aralık ayında istedim ki farklı bir tarz e, ekleyeyim okuma listeme. Gerçi masal kitabı yeterince farklı diğerlerinden. Ee, uzun zamandır deneme okumuyordum ben. Deneme okumayı da gerçekten çok özledim. Çünkü çok e, keyif aldığım ve içerisinden güzel çıkarımlar yaptığım kitaplar oluyorlar. E, bunu da uzun zaman önce Yapı Kredi Yayınlarından almıştım. Bako'nun Denemeler adlı bu kitabını e, her gün bir iki deneme okuyarak Aralık ayında okuyup bitirmeyi düşünüyorum. Genellikle e, toplumsal olayları ele almış. Birkaçına ben bakmıştım alırken. Genellikle sömürgeler üzerine mesela, sağlığın korunması üzerine, tez canlılık üzerine, tam da bana uygun. Bencilliğin çıkarcılığı üzerine, bunun gibi günlük hayatta karşılaştığımız olayları aslında ele almış. Onlarla ilgili denemeler var içerisinde. E, severek okuyacağımı tahmin ediyorum. Kazım Taşkent serisinden bu da. Eğer kitaplığınızda varsa ve okumak istediğiniz bir kitapsa bunu da Aralık ayında zamana yayarak birlikte okuyabiliriz. Ve şimdi göstermek istediğim kitap aslında e, Aralık ayının ilk haftasında, Aralık'ın birinde başlayacağım kitap. İnce Memed dört. Bu kitap sayesinde de artık Yaşar Kemal'in İnce Memed serüveninin sonuna gelmiş olacağız. Gerçekten İnce Mehmet'in nasıl bir son olduğunu çok fazla merak ediyorum. Aklımda bir iki tane e, son var aslında İnce Mehmet'e e, yazdığım. Ama bakalım Yaşar Kemal'in sonu nasıl olacak. İnce Memed serisinin sonuna gelmek de beni mutlu ediyor. Çünkü bu da zaten iki bin yirmi yılında okumayı hedeflediğim serilerden bir tanesiydi. Hatta çok geç kaldığım, okumaya çok geç kaldığımı düşündüğüm serilerden biriydi. iki bin yirmi yılında bunu da okumak ve sonuna gelmiş olmak beni gerçekten mutlu ediyor. İnce Memed dört ile Aralık ayında bu seriye veda etmiş olacağız ve okuma grubundaki arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Oldukça keyifli bir grupla birlikte okumuş olduk. Aralık ayının ilk haftasında İnce Mehmet'i okuyacağız. Ve yine bir serinin sonuna geleceğiz Aralık ayında. Şimdiye kadar gösterdiklerim hep ince diyebileceğimiz kitaplardı. İki tane kalın kitap en sona kaldı. Ee, ve yine bir serinin sonuna geleceğiz dediğim gibi Aralık ayında. Victor Hugo'dan Sefiller. Birinci kitabına e, içinde bulunduğumuz ayda başlamıştık ve Aralık ayında ikincisiyle Sefiller kitabının da sonuna gelmiş olacağız.
Aslında Sefiller biri bitirdikten sonra okuma grubundaki arkadaşlar hemen ikiyi de okuyalım falan dediler. Çünkü e, merak ediyorsun, kaptırıyorsun kendini bir şekilde ve artık durmak istemiyorsun. Devamını da okumak istiyorsun. Öyle bir kitap. Öylesine sürükleyici bir kitap aslında. Ama tabii ki e, grupta birlikte okuduğumuz için, herkese uyumlu bir şekilde okumaya çalıştığımız için e, devam etmedik. İkincisini Aralık ayına sakladık. Aralık ayında Sefilleri okuyacağız. Eğer okumayı planladığınız klasiklerden biri ise e, oldukça akıcı olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kalın olduğu için gözünüzü korkutmamasını söyleyebilirim. Ama zaten Kasım ayında bahsettiğim kitapları anlatırken e, Sefillerin birinci cildi hakkındaki düşüncelerimi de paylaşacağım sizlerle. E, fakat özetle eğer başlamayı düşündüğünüz bir seri ise kalınlığı bence gözünüzü korkutmasın. E, oldukça akıcı. Hatta benim için Monte Cristo'dan daha akıcı. Anna Karenina ile son zamanlarda bunları okuduğum için onlarla kıyaslıyorum. Anna Karenina ve Monte Cristo'dan daha akıcı geldi bana. Belki benim okuduğum dönemdeki durumumla da alakalı olabilir ama ikisinden de daha akıcı buldum ben Sefilleri. Ve Victor Hugo gerçekten e, çok güzel bir kurguyla, çok güzel tasvirlerle yazmış. Sefilleri de okuduktan sonra artık Aralık ayının sonuna gelmiş olacağız. Umuyorum ki hepsini Aralık ayında okuyup bitirmiş olacağız. Ve bu şekilde toplamda on tane kitap seçmiş oldum kendime Aralık ayında okumak için. Aslında iki bin yirmi yılında okumayı hedeflediğim, hala okuyamadığım kitaplar vardı. Onları da Aralık ayında okuyabilmeyi çok isterdim. Fakat İnce Memed Sefiller yeterince kalın olduğu için e, okuma listeme eklesem de zamanım yetmeyecek diye düşündüğüm için e, İnce Memed ve Sefiller dışındaki kitapları ince olanlardan seçmeye özen gösterdim. Aralarında merak ettikleriniz varsa, kitaplığınızda olan veya almayı düşündüğünüz kitaplar varsa birlikte okuyabiliriz. Bu beni gerçekten e, çok mutlu eder. Birlikte okumak, birlikte o kitap üzerine konuşmak, her defasında söylüyorum, gerçekten oldukça keyifli oluyor. E, eğer birlikte okumak istediğiniz kitaplar varsa bunu yorumlarda belirtebilir veya Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Instagram adresim e, videonun açıklamalar kısmında olacak. E, zaman zaman soruyorsunuz, bin K'da kullanıyorum. bin K hesabımı da açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Umuyorum ki e, keyifli bir Aralık ayı geçiririz hep birlikte. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.